Evet arkadaşlar. Ben size ne dedim? Tatil vakti dedim değil mi? Bak duymadım diye diyenleri beğenmesin. Duydunuz bakın. Duydunuz. Bugün evim, evim, güzel evim şeyindeki, Fethiye'deki şeker gibi evim. Arkadaşlar bugün hamak keyfisi yapıyorum. Hamam kelimesine benzeyenler söylesin. Hamak hamam.
Daha demin ne yaptınız?
He?
Daha demin ne yaptınız?
Daha demin bir şey yapmadım.
Ağaçları sulamadın mı annenle?
Annem söyledi, ben izledim desek daha güzel.
Sen motivasyon verdin o zaman ona.
Ben biraz tembeyim arkadaşlar. Süper gezginler ya. Gezip gezip yoruluyor işte. O yüzden biraz dinlenmesi lazım.
Evet, gezip gezip yoruluyorlar. Yorulunca da hamakta böyle dinleniyorlar, değil mi?
Evet arkadaşlar. Siz biraz benim tatlı bahçeme bakın. Hatta eğer yeri de gösterebilir. Gösterebilir kameraman.
Gösterebilirim.
Yani göster. Artık bana da değişti anne.
Bu da Mete'nin leylekleri.
Arkadaşlar ve dostlar. Maalesef videomuz bu kadar. Çünkü benim uykum geldi. Uykum geldi. Görüşürüz.